Arkadaşlar, takipçilerimizden birkaç kişi tavuklardan video gelmeyecek mi demişti. Tavukları açtım. Nerede bizim gürk tavuğumuz? Gurk kızımız. Gel gel. Gülü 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 gülü. Cü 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 cü. Gülü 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 gülü. Gel. Cü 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 cü. Gülü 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 gülü. Gel gel. Gel yüzüğe tıkla bakalım gel. Bak, Gürk tavuğumuz gidiyor arkadaşlar. Şu horozun yanında arkasındaki. Bir tane daha gelecek yeni yeni. O da kurklamaya başlamış. Yatar yatmaz bilmiyorum. Şu herhalde. Şu tavuk arkadaşlar. O da kurga gelmiş. Allah'ın izniyle yatırırız inşallah. Gel bakayım. Atlıyordun. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel bakalım gel. Gel gel. Gel. Gel bakalım gel. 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 Evet arkadaşlar, kurt tavuğumuz bu. Kurtluyor. Kızım. Kara kızım. Beni takip edenler bilir. Arkadaşlar bunun bakın iki ayağında da Fenerbahçe boncukları var. Şimdi siyah bir kelepçe daha taktım. Kurk olduğu belli olsun diye. Bu senenin şeyi. Geçsin biraz ihtiyacını görsün. Yumurtalarına yatıracağım. Maşallah maşallah. Yeni ırk alacağız inşallah arkadaşlar. Pazara gideceğim. Yakup kardeşimizle. Ankara'da çubuk pazarı var. Bakalım değişik ırklar var mı? Bütçemize uygun bir şeyler varsa alacağız inşallah.
Geçen sene 40 civcivimiz vardı işte. Yine bu tavuklarımızdan. İşte horoz olarak yetişen bu. Sarı tavuğumuz da şu. Yani kendi civcivimiz yumurtluyor. Şu sarı tavuk arkadaşlar. Ama gel <clears throat> 40'ı da yaşasaydı şu anda çok iyi olacaktı. Horoz olanları kesip yerdik. Bugün hiç çıkartmadım. Bugün sabah gelmedim. Akşam vaktinde geldim. Şu anda saat 6. İşte yasaktan dolayı cuma günleri geç geliyorum arkadaşlar. En azından yemlerini, sularını iyice dolduruyorum. Horozların üçü iyi anlaşıyor. Şu yukarıdaki horozu hep dövüyorlar. Büyük bir ihtimal onu ya takas edeceğim. Bir şekilde bir şeyler yapacağım onu. Arkadaşlar. Belki onu da ben pazar günü, yani pazar günü derken perşembe günü pazara götürüp takas edebilirim yani. Beni takip edenlerden almak isteyen varsa yine sahiplendirebiliriz. Belli ücret karşılığı. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hayırlı akşamlar.